İHH İnsani Yardım Vakfı Mavi Marmara için Adalet Arayışı adlı bir panel düzenliyor. Panel yabancı konukların da katılımıyla gün boyu devam edecek ve kameralarımızı Ali Emiri Kültür Merkezi'ne çeviriyoruz. Karşımızda arkadaşımız Duygu Öztürk var. Ayrıntıları Duygu Öztürk'ten alacağız. Duygu, söz sende.
Evet Hasan, Mavi Marmara davasının 5. duruşması 27 Mart Perşembe günü Çağlayan Adliyesi'nde görülmeye devam edecek. Dava öncesi ise Fatih'teki Ali Emiri Kültür Merkezi'nde önemli bir panel düzenleniyor. Mavi Marmara için adalet arayışı. Evet, senin de belirttiğin gibi yurt dışından da uluslararası ceza hukukçuları, akademisyenler, aktivistler ve yazarlar katılıyor. Özellikle Mavi Marmara davasında gelinen son nokta ele alınıyor ve bu uluslararası hukukçularla tartışılıyor, masaya yatırılıyor. Şu an için panel devam ediyor. Akşam saatlerine kadar da sürecek. Yanımızda da bir konuğumuz var. İHH Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda da mağdurlardan Gülden Sönmez. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, panel devam ediyor dedik. Özellikle yoğun bir katılım var panelde de. Uluslararası hukukçulardan da oldukça fazla katılım var. Panelin biraz ayrıntılarından bahsetsek.
Evet, 20 farklı ülkeden 80 kadar hukukçu bugün burada misafirimiz. Aynı zamanda Türkiye'den hukuk fakültesi öğrencileri, akademisyenler, avukatlar, hukuk derneklerinden katılım sağlandı. Mavi Marmara yolcuları, mağdurları da tabii hukuki durumu özellikle merak ettikleri için onlar da salonda ve bütün konuşmaları dinliyorlar. Filo organizatörleri ve şehit yakınlarının sabahki oturumda mesajları oldu. Özellikle bu davalara yükledikleri misyonun altını çizdiler ve beklentilerini aktardılar. Gün boyu da çeşitli yönleriyle gerek ulusal yargılar gerekse uluslararası hukuk alanındaki uluslararası yargıdaki gidişatla ilgili bilgilendirmeler ve konuşmalar olacak ve bu şekilde akşam saat tahmin ediyorum 5 civarında tamamlanmış olacak.
Evet, 2 gün sonra da önemli bir davanın 5. duruşması görülecek. Peki bu davada beklentiler neler? Bu davada yakalama kararı çıkar mı İsrailli askerlerle ilgili? Aslında en çok merak edilen konu da bu değil mi?
Evet, bildiğiniz üzere İstanbul 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 4 İsrailli sanığın yargılandığı bir dava. 800'e yakın müşteki ve mağdur olan kişi söz konusu davayı takip ediyorlar. Bu davada bugüne kadar geçen 4 duruşmada hem delil ve bütün dokümanlar sunuldu, hem yabancı ve Türkiye'li yaklaşık 245 mağdur ifade verdi ve ifadelerini vermeye de devam edecekler. Ancak yakalama kararını aslında biz daha ilk duruşmadan itibaren bekliyorduk. Usul de bunu gerektiriyordu. Ama biraz daha tebligatla ilgili işlemleri daha farklı uyguladı mahkeme ve bugüne kadar henüz daha yakalama kararı verilmedi.
Normalde bu şartlar altında çoktan bir yakalama kararının verilmiş olması gerekiyordu. Umuyorum ki bu duruşmada, yani Perşembe günü görülecek olan 5. duruşmada bu yakalama kararı çıkar. Yakalama kararı çıktığı takdirde ne olacak? Bu kararın uygulanması Türk mahkeme Interpol vasıtasıyla, Türkiye'nin yazışmasıyla sanıkların Türkiye'ye teslimini isteyecekler. İsrail ile Türkiye arasında suçların iadesi konusunda bir uluslararası sözleşme söz konusu. İsrail bu sanıkları Türkiye'ye teslim etmek zorunda kalacak. Bu karara direnirse hem sözleşmeyi ihlal etmiş olacak, hem uluslararası hukuku ihlal etmiş olacak. Tabii bu sanıklar İsrail'in dışında herhangi bir seyahat sırasında yakalandıkları bir ülke tarafından da Türkiye'ye teslim edilebilecek.
Peki dava sadece Türkiye'de görülmüyor. Başka hangi ülkelerde görülmeye devam ediyor şu an?
Evrensel yargı yetkisine sadece Türkiye sahip değil tabii, dediğiniz gibi. Türkiye'deki davanın özelliği 30 gemilerde bulunan 37 ülke vatandaşının tamamının haklarını aradıkları bir dava bu dava. Ama işte Güney Afrika vatandaşı olan gazetecinin Güney Afrika'da devam eden davası var. Yine evrensel yargı yetkisine sahip olan Belçika, İsveç, İngiltere, İspanya gibi ülkelerde soruşturma ve davalar söz konusu. İnsanlar oralarda da haklarını aramaya çalışıyorlar. Bildiğiniz gibi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Komor Devleti adına yapılmış bir başvuru da söz konusu. Mağdurlar tek tek mağduriyetlerine dair dosyalarını Lahey'deki mahkemeye de sunuyorlar. Lahey'deki dosyada ön inceleme aşamasında. Orada da aslına bakarsanız bir şekilde İsrailli sivil ve askeri tüm sorumluların yargılanma imkanı söz konusu. İşlenmiş suçların kesin olması, bütün delilleriyle ortada olması, Komor Devleti'nin Mavi Marmara Bayrak Devleti olarak Roma statüsüne taraf bir ülke olması ve bütün suçların da Mavi Marmara gemisinde işlenmiş olması aslında İsrail'in Lahey'den Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden kaçamayacağını gösteriyor. Bu da tabii bütün Afrika devletlerinin de ilgisini çekiyor. Çünkü ilk kez hep Afrikalılar yargılandı, sorgulandı. İlk kez Afrikalı bir devletin başvurusuyla beyazlar tırnak içerisinde yargı konusu ediliyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeki pozisyon aslında ya mahkeme yargılamayı yaparak gerçekten hukukun gereğini yapacak ya da gerçekten meşruiyeti tartışma konusu olacak.
Peki son olarak bu Türkiye'deki davayla ilgili dava süreci uzun sürecek gibi gözüküyor, değil mi? Kaç isimin daha dinlenecek?
Yani 800'e yakın direkt mağdur olan insan söz konusu bir şekilde. Daha 245 kişinin dinlendiğini söylemiştim. Onları dinlemeye devam edecektir mahkeme.
Yani uzun sürecek bir dosya. Bu 37 ülke vatandaşının taraf olmasıyla da alakalı bir şey. Ancak şunu söyleyeyim, tabii İsrail bu davalar karşısında farklı bir tutum sergiliyor. Hiçbir askerinin ya da komutanının herhangi bir mahkemede yargılanmasını ya da soruşturulmasını istemiyor. Aslında İsrail'in bir koruma kalkanıydı. Yani hiçbir şekilde yapmış olduğu işlemlerden hesap sorulmaması. İlk kez hesap soruluyor İsrail'den. Biliyorsunuz Filistin davaları aslında bizim vakamıza göre çok daha ağır vakalar. Dökme kurşun operasyonunda 1500 insan hayatını kaybetti. Çoğu sivil kadın ve çocuklardan oluşuyordu. Onunla ilgili de bir dava yani yargılama söz konusu olamadı. İlk kez Mavi Marmara ile beraber aslında İsrail'in hukuki dokunulmazlık kalkanı delinmiş oldu ve aslında uluslararası topluluğa da cesaret geldi bu yönüyle. Bundan sonra söz adaletten yana tavır alacak olan yargı mensuplarında.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet Hasan, konuğumuz İHH Yönetim Kurulu üyesi Avukat Gülden Sönmez'di. Dediğimiz gibi Perşembe günü 27 Mart Perşembe günü Çağlayan Adliyesi'nde Mavi Marmara davasının 5. duruşması görülmeye devam edecek ve sanıkların ifadeleri alınmayı da sürecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkürler Duygu. Biz de bir kez daha tekrarlayalım. Mavi Marmara için Adalet Arayışı adlı panel devam ediyor ve ayrıntıları TV NET muhabiri Duygu Öztürk'ten aldık. Konuysa İHH Yönetim Kurulu üyelerinden Gülden Sönmez'di ve o bağlantıyla birlikte 12 bülteninin de sonuna geliyoruz. Mutlu günler.